Um, arkadaşlar bugün kalkıyoruz. Yapacaklarımı yapıyorum. Sinemaya gideceğiz bugün ama sinemaya çekemeyeceğim. Bugün evi gezeceğim. Gezdiriyorum. Burası benim odam. Burası depo. Dur. Burası tuvalet. Burası Burası evin girişi. Bisikletim de var. İki tekerli.
Kahvaltıya.
Burası ada.
Tuvalet banyoyu kapatır mısın anneciğim?
Evi gezdiriyorum. Bura mutfak.
Geç geç.
Burası salon. Çektim çekeceğim size. Burası bizim sitenin bahçesi. Şurayı görüyor musunuz? Şurayı. Elimin olduğu yer. Onun arkasında havuz var. Sonra hmm, şuradaki aradan geçiyorsun. Orada bir park var. Bunlar benim patenim. Bu kadar. Bugün şöyle bir video çekeceğiz. Bay bay.